Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Geçtiğimiz derste faydalı ve zararlı cemiyetlerden bahsetmiştik. Bugünkü konumuz ise milli mücadeleye hazırlık süreci. Milli mücadelenin bir diğer ismi hepimizin de bildiği, duyduğu Kurtuluş Savaşı ya da Kazım Karabekir Paşa'nın ifadesiyle İstiklal Harbi. Şu an anlatacağımız süreç arkadaşlar milli mücadelenin muharebeler dönemi değil. Muharebe ne demek? Savaş. Peki biz şu anda neyi anlatacağız? Milli mücadeleye hazırlık süreci. Yani toplumun milli mücadeleye hazır olması lazım. Düşünelim arkadaşlar, bin dokuz yüz on birden itibaren Trablusgarp, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Harbi, bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar devlet nereden baksanız sekiz on yıldır bir savaşın içerisinde ve yorulmuş. Asker yıllardır perişan olmuş durumda. Millet savaşmaya hazır değil. Zaten yeni bir savaştan çıkmışız. Milletin psikolojisinin ne yapması lazım? Milletin vereceği bir mücadeleye hazırlanması lazım. İşte bu doğrultuda atılan adımları ben tahtaya tablo şeklinde oluşturdum. Bunlar üzerinde biraz konuşup milli mücadeleye hazırlık sürecimizden bahsedeceğiz. Milli mücadeleye hazırlık sürecini biz Samsun'a çıkışla başlatıyoruz. Malumunuz geçtiğimiz derslerde de ifade ettik, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, yani Atatürk'ün Samsun'a çıkmasından tam dört gün önce. Ne zaman Samsun'a gönderildi Atatürk? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Bundan dört gün önce İzmir işgal edilmişti Yunanlar tarafından. Bu işgalden sonra Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla birlikte biz milli mücadeleye hazırlık sürecini başlatıyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Nutuk isimli eserini nasıl başlatıyor? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Samsun'a çıktığım gün memleketin ahvali şöyleydi diyerek başlayıp gençliğe hitabeyle bitirmiş olduğu sürece de biz ne diyoruz? O altı günlük konuşmasına Nutuk diyoruz. Nutuk da zaten neyle başlatmış? Samsun'a çıkışla başlatmış. Peki Samsun'dan sonra <clears throat> daha güvenli bir bölge olan Havza'ya geçti. Havza'dan sonra Amasya Tamimi, Erzurum Kongresi, Erzurum'la Sivas arasında Balıkesir Alaşehir Kongreleri, Sivas'tan sonra Amasya görüşmeleri, Temsil heyetinin Ankara'ya gelişi, Mebusan Meclisi'nin açılması, Misak-ı Milli'nin kabulü, Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve Büyük Millet Meclisi'ne karşı yapılan isyanlar bizim milli mücadeleye hazırlık sürecimizi oluşturuyor. Yani milletin milli mücadeleye hazırlanma süreci. Psikolojimizin buna hazırlanması gerekiyor. Peki bunların niye hepsini bir arada yazdım? Çünkü bu tabloyu bir bütünlük içerisinde zihnimizde ne yapmamız lazım? Diri tutmamız lazım. Belki bunların tarihini tam olarak bilmemize gerek yok. Yani on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıktı, yirmi beşinde Havza'ya gitti gibi tam tarihlere ihtiyacımız yok. Ama hangi olaydan sonra hangisi geldi? Sivas'tan önce ne vardı? Büyük Millet Meclisi'nde isyanların temel sebebi neydi? Misak-ı Milli niye ilan edildi? Buraya yazmayı unutmuşuz. İstanbul'un işgali hangi olaydan sonra gerçekleşti ya da neden İstanbul işgal edildi gibi soruları cevaplandırabilmemiz için bu kronolojik sıralamayı zihnimizde tutmamız lazım. Bunları ezberlemeyeceğiz. Anlattıkça aralarındaki sebep sonuç ilişkisini anlayacağız ve bu kronoloji zihnimizde canlanmış olacak. O zaman milli mücadeleye hazırlık sürecinin ilk adımı olan Samsun'dan başlayalım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Mustafa Kemal Samsun'a ulaştı. Fakat kendisi oraya ulaşmadan önce İstanbul'da Sultan Vahdettin'in kendisiyle bazı görüşmeleri var. Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'e bir görev verdi. Görevin ismi dokuzuncu Ordu Müfettişliği. dokuzuncu Ordu Müfettişliği'nin çok ciddi yetkileri var. Bu yetkiler arkadaşlar hem sivile hem sivile hem de askere emretme yetkisini ifade ediyor. Yani hem sivil idareciler, kaymakam gibi, vali gibi, hem de askeri idareciler. Yani generalinden tutun da arkadaşlar orta rütbeli askerlere kadar dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevindeki kişinin gittiği bölgede herkese ne yapma yetkisi var? Emretme yetkisi var. O zaman Osmanlı Devleti Mustafa Kemal'i çok ciddi bir yetkiyle Samsun'a göndermiş. Peki dokuzuncu Ordu Müfettişi orada ne yapacak? dokuzuncu Ordu Müfettişi Mondros Mütarekesi'nin yedinci maddesinin uygulanmasını engellemek üzere oraya görevlendirildi. Nedir yedinci madde? Tekrar hatırlayalım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebilecekler. Herhangi bir yer ifadesi üzerinde yorumlarımızı ifade etmiştik. Ülkenin her yerini işgale açık hale getirmeye çalışıyorlardı. İşgallere hukuki bir zemin oturtmaya çalışıyorlardı. İşte Samsun ve çevresinde, Trabzon ve çevresinde Rumların yapmaya başladıkları saldırılar sonucunda Türklerin silahlanmasını engellemek için Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak nereye gönderildi? Samsun ve çevresine gönderildi. Peki Mustafa Kemal Samsun'a gittikten sonra ne yaptı? Samsun'a gider gitmez hemen bir rapor yayınladı. Tarihte biz buna ne diyoruz? Samsun raporu. Peki Samsun raporunda Mustafa Kemal ne dedi? Özet olarak şunu söyledi. Bölgeye geldim, gözlemlerimi tamamladım. Bölgede Türklerin nüfusu Rumlardan daha fazla. Bakın burada sınavdan bir soru gelmesini bekleyebiliriz. Neden acaba bölgedeki Türklerin Rumlardan daha fazla olduğu üzerine bir vurgu yapmış Samsun raporunda? Hatırlayalım, Wilson prensiplerinde ne diyordu? Bir bölgede hangi milletin sayıca üstün olduğunu görürsek o Bölge onlara bırakılacak. Yani bölgede eğer Rumların daha fazla olduğu iddia edildiği gibi ortaya çıkacak olursa Rumlar bölgede hak iddia edecekler. Mustafa Kemal ne yaptı? Öncelikle bunu söyledi. Dedi ki Türkler bölgede Rumlardan daha fazla. İki, Mondros'un yedinci maddesine bir atıfta bulunmak üzere dedi ki bölgede karışıklık çıkartan Türkler değil Rumlardır. Yani Rumlar Türk köylerine saldırıyor. Rumlar Türkleri kışkırtıyorlar. Silahlananlar Rumlar, Türkler değil şeklinde arkadaşlar raporunda bunları bahsetti ve Samsun raporu olarak geçen bu rapor milli mücadelenin haklılığını ortaya çıkaran ilk ulusal belge oldu. O zaman bunu bir buraya yazalım. Milli mücadelenin milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk, bu ifade önemli, ulusal rapordur. Neden ulusal rapordur diyorum? Bir de uluslararası rapor vardı. İzmir'in işgali gerçekleştikten sonra Amerika Devlet Başkanı arkadaşlar Wilson bölgeye bir tane gözlemci adam gönderdi. Bu göndermiş olduğu gözlemci adamın ismi Amiral Bristol. Amiral Bristol'e dedi ki git bölgede bir gözlem yap ve raporunu bize bildir. Bunun üzerine Amiral Bristol İzmir'e gelmişti. İzmir'de yapmış olduğu gözlemler sonucunda şu iki madde üzerine yoğunlaşmıştı. Demişti ki bölgede Türkler Yunanlılardan yani Rumlardan daha fazla. Ayrıca bölgede karışıklık çıkartan Türkler değil Rumlardır ifadesini kullanmıştı. Bu da milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belgeydi, rapordu. Uluslararası ne demek? Milletler arası. O zaman şu ikisi arasındaki ayrımı bileceğiz. Samsun raporu ilk ulusal rapordur. Amiral Bristol raporu ise ilk uluslararası rapordur. Mustafa Kemal bu raporu yayınladıktan sonra İstanbul hükümetine karşı İngilizler biraz baskı kurmaya başladılar. Dediler ki sizin bu göndermiş olduğunuz adam yani dokuzuncu Ordu Müfettişliği vazifesiyle bölgedeki karışıklığı önlemek için gitmesi gerekirken bölgede Türklerin lehine bazı çalışmalar yapıyor, raporlar yayınlıyor. Derhal bu adamı tekrardan İstanbul'a çağırma ifadesinde bulundular. Fakat Mustafa Kemal buradan nereye geçti? Daha güvenli bir bölge olan Havza'ya geçti. Peki Mustafa Kemal Havza'ya geçince ne yaptı? Havza'ya geçer geçmez buradaki ilk işi arkadaşlar burada bir miting düzenlemek oldu. Miting ne demek? Evet, insanların belli bir alanda toplanıp düşüncelerini ifade etmek için bir araya geldikleri organizasyon. Burada beş bin kişilik bir miting yapıldı. Bu mitingde Mustafa Kemal iki tane madde üzerine durdu. Dedi ki bir, işgalleri protesto edeceksiniz. Yani özelde, özelde İzmir'in işgalini, genelde ise tüm işgalleri ne yapacaksınız? Evet, protesto edeceksiniz.
Ve bu protestolarla yetinmeyeceksiniz. İstanbul hükümetine ve itilaf devletlerine neler göndereceksiniz? Protesto telgrafları göndereceksiniz. İki, burası çok daha önemli. Yapmış olduğunuz bu eylemlerde, yani mitinglerde, gösterilerde azınlıklara dokunmayacaksınız. Yani masum azınlıklara dokunulmayacak. İşte burası çok önemli. Neden bu maddeyi buraya koyma gereği hissetti sizce? Masum olan azınlıklara dokunursak ne olur? Hatırlayalım arkadaşlar. Yine Mondros'un yedinci maddesini tekrardan gündeme getiriyorum. Ne diyordu? İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebilecekler. Yani bölgede bu işlerle hiç alakası olmayan, elinde silah olmayan, kimseye saldırmayan bir azınlığa sen dokunduğun zaman işgal için hukuki bir zemin ortaya çıkmış olmayacak mı? İşte bunu engellemek için ne dedi? Azınlıklara dokunulmayacak. O zaman burada nereye atıf var? Mondros'un yedinci maddesine bir atıf var. Neyi amaçlıyor? Biz şu anda haklı pozisyonda mıyız? Evet, haklı pozisyondayız. Haklıyken haksız pozisyona düşmemek için ne yapmayacağız? Azınlıklara dokunmayacağız. Bakın arkadaşlar, bu bizim dinimizin de bir gereğidir. Bizim ağlama duvarında ağlayan Yahudi ile bir işimiz yoktur. Bize saldırma niyetinde olmayan bir insana sırf dininden dolayı ne yapamayız? Zulmedemeyiz. Biz mazlumun dinini sormadığımız gibi zalimin de dinine bakmayız. Zalim bizdense eğer onun da karşısında durmasını ne yaparız? Biliriz. Peki o zaman azınlıklara dokunulmayacak dedik. Haklıyken haksız duruma düşmeyeceğiz. Özelde İzmir'in işgalini, genelde tüm işgalleri protesto edeceğiz. İstanbul hükümeti ve itilaf devletlerine ne yapacağız? Telgrafla göndereceğiz. O zaman Havza Genelgesi milli mücadele için bir işaret fişeğidir. Artık milletin bir araya gelip milli mücadele yanlısı olduğunu en yüksek tonda ifade etmesinin zamanı geldiğinin en büyük işaretidir. O zaman Samsun ve Havza'yla bu dersimizi burada bırakalım. Önümüzdeki ders Amasya Tamimi ile devam edelim. Şimdilik Allah'a emanet olun.